Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte çekilişi açıklayacağız. Ve isterseniz hemen açıklayalım. Buraya ben onların kanal isimlerini yazdım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi açıklayabiliriz. Çekilişi başlata basıyorum. Ve Gacha Ezgi. Onu buradan bulacağım ben şimdi. Gacha Ezgi. Evet, burada. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Şimdi bakıyoruz. Abone olduğu kanallar açık değil. O yüzden maalesef. Ebrar Sena Kavak. Ebrar Sena Kavak. Onu bulalım. Neredeydi? Burada. Evet, burada. Kanallar.
Bak az.
Zeynep'ciğim, susar mısın videoda? Evet, kardeşimin kanalına abone. Şimdi kendi kanalıma buluyorum. Benim kanalıma da abone. Evet. Bu beğendiğim videoları açma konusunda bir sıkıntı var galiba. Bilmiyorum. Her neyse, Ebrar Sena Kavak kimindi? Ay. Ebrar Sena Kavak'ın msp hesabına bakalım şimdi. Evet. Damla Blue 2. Kopyala. Evet. Şimdi buna mesaj atayım. Evet arkadaşlar, bir de bu kız şey yapıyordu. Hani ticken'ım falan varsa verir misin? Evet, az önce <laughs> mesajlarımı göstermemek için öyle yapmıştım. Şuraya basacağım. Evet. Şimdi mesaj atalım. Selam. 15 level bol kıyafetli hesap çekilişini sen kazandın. Sen mesajıma cevap verince Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. <laughs> Bir dakika buraya yazayım. Çekilişi açıklıyorum.
Kazanan kişi Damla Bule 2. Değil mi? Bir dakika, böyle miydi? Damla Bule 2. Evet, doğru. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Lütfen abonelikten çıkmayın. Çünkü yeni çekilişlerim de olacak. Lütfen üzülmenize gerek yok. Evet, hoşçakalın ve yeni çekilişlerde, yeni videolarımda görüşürüz.